Teyze, onları karşılayayım mı?
Elbette Vaşali. Bu zaten en çok senin hakkın canım. Biz büyükler bu kadar emin değilken siz her zaman ona inandınız. Al hadi.
Şu andan itibaren oğlun Karn ok ve yayı asla kullanmayacak.
Karn, bugünden itibaren liderimiz olacaksın. Ben de senin askerin olacağım.
Karn oğlum. Beni affet lütfen.
Arabacı Adirat Mahamahim Bişma'dan haber var. Güneş doğarken nehrin kıyısında buluşmak istiyor. Her sabah Efendimiz oraya gider ve dua eder. Yarın sabah onunla orada buluşacaksın.
Elbette. Hadi çocuklar. Bugünü kutlamamız gerekiyor. Hem birlikte güzel güzel yemekler de yaparız, öyle değil mi? Vamil, Sean, Karn'ı yanınıza alın.
Karn bugün çok üzgün. Ne yapacağız Adirata?
Biliyorum kardeşim. Biliyorum. Çiçek dalından koparıldığında aynı kırık dal bir daha asla çiçek açmaz. Birçok kişi Karn'ın yayını ondan kaptı. Ancak çocuk mahkemesi onun umutlarını da kaptı. O yayı gerçekten çok seviyordu. Ama gerçek şu ki artık yayını kullanamayacak. Selamlar Mahamahim.
Mutlu olun. Ne yapıyorsun?
Daha yeni Hastinapur'a geldik. Henüz çalışmaya başlamadım.
Bundan sonra artık seni arabacım olarak atıyorum.
Bu benim için büyük bir iyilik.
Bu iyilik için değil, sadece çıkarım için. Benimle olduğunda oğluna göz kulak olabileceğim. Biliyor musun, dünyada ondan daha şanslı ve enerjik bir çocuk görmedim Adirata. Onu elimden geldiğince düzgün bir şekilde eğiteceğim. Gökyüzünde şimşeğin ne zaman oluşacağını asla bilemez ve kontrol edemezsin. Bir saniye içinde görülür ve birdenbire kaybolur. Üzerine düştüğünü acımadan yok eder. En büyük dileğim oğlun Karn'ın büyük bir arabacı olması. Böylece ileride büyüdüğünde tüm arabacı topluluğuna rehberlik eder. Şimşeğin aksine mutlaka onu kontrol altına almalıyız.
Tamam Mahamahim.
Ben şimşek gibi kontrolsüz değilim. Ben bir insanım. Ve istediğimi yok edeceğim, anladın mı? Sen beni asla kontrol altına alamayacaksın. İzin vermeyeceğim. Güneş doğarken ilk konuştuğum kişiye yardım edip istediğini yapacağım. Ve hep onu koruyacağım. Ve hiç kimse beni engelleyemeyecek. Aynı şekilde silahımı geri almak için her şeyi yapacağım.
Mahamahim üzerine yemin ederim. Silahımı ona feda etmem gerekiyordu. Ama ileride silahımı bir sebepten dolayı geri alırsam elimden geldiğince silahımı koruyacağım ve kimse ona dokunamayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.